Hepinize merhabalar. Azide Hobi'ye hoş geldiniz. Mutfaktayız. Burada usta harıl harıl çalışıyor. Ne yapıyoruz? Limonata. Limonata için esmer şeker, taze nane, limon kabuğu ve bir de tatlı bir kızınız varsa daha tatlı olur.
Babacığım.
<laughs> Limonun kabukları öncelikle güzel bir şekilde soyulur.
Babacığım sana yardım ediyorum.
Beyazları alınmayacak. Beyazlarını koymuyoruz.
Dur.
Çünkü beyazları koyarsanız çok acımtırak bir tat olur. Ondan sonra naneler iyice yıkandıktan sonra naneleri de soyulmuş olan kabukların içine ekliyoruz. Şekil A'da görüldüğü gibi. Evet.
Ben sana ya da yardım ediyorum.
Evet. Evet. Herkesin eli değiyor. Herkesin eli içine giriyor. Betül de yapıyor bu arada. Betül limonata yapıyor. Ne koydun Betül içine?
Şimdi bunları koydum ve içine sımsak gibi koyuyorum.
Sarımsak mı?
Ve
Ne?
Kızım bekle bekle.
<laughs>
Çok kır biraz.
kolum.
Acımtırak olur. Evet. Şimdi de zencefil girecek. Zencefil kenarda kalmış ve zencefilli bir limonata yapacağız.
Ta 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 tam. İşte böyle ve şöyle yapacaksın. Ve bu bakın gördüğünüz gibi zencefil koyuyorum.
Evet. Evet, görüyoruz. Çok güzel. Zencefil yani ingva koyuyoruz. Evet, öyle <laughs> böyle içine koymuyoruz tabii ki. Baba onu önce bir soyacak. <laughs> Bir su bardağı esmer şeker. Su bardağın ölçüsünü de size şöyle gösterebilirim. <laughs> O ne Betül?
Esmer şeker.
Harika.
Esmeri koyuyorsunuz.
Evet, koyuyoruz. Hadi bakalım. Allah. Tamam, hadi neyse.
Ben döktüm yanlışlıkla.
Tamam, demin de ben dökmüştüm. Sorun değil. O kadar dökülür.
Evet, o kadar.
İçine koyduk şimdi. Şöyle bir kaşıkla karıştıracağız. Tamam mı? Ne koyuyoruz şimdi içine?
Bunları koyuyoruz.
Bunların ismi neydi?
Zencefil ve karıştırıyorsunuz da.
Evet. Evet.
Ve bitecek az kalsın.
Güzelce karıştıralım. Evet, zencefiller de içine eklendi. Ve hepsini güzel bir harmanlıyoruz ki aromalar birbirine güzelce geçsin. Ve ondan sonra en az üç ya da dört saat böyle bekleyecek. Hayır, limonu şimdi sıkmıyoruz.
Gördüğünüz gibi karı. Dur. Dur.
Şu anda öyle müthiş, müthiş bir koku var, anlatamam. Mis gibi kokuyor. Eğer ben bunu tutmasam düşer bu. O yüzden tutuyorum. Sen karıştır, ben tutuyorum. Bak ben bırakayım. Hı.
Aşkım bu tıkanmış.
Saatlerce bekledi karışım. Şimdi de su ilavesinde bulunuyorum. Şekerin iyice erimesini sağlayacağız. İyice karıştırıyorum. Limonları sıktım içine. Yalnız tekrar süzülecek tabii ki. Ama limon az geldi. Ben iki tane daha limon sıkacağım. Toplamda sekiz tane limon sıkmış oldum içine. Zaten bu şu anda hazırladığım, yani şu konsantre gibi bir şey olacak. Ondan sonra şişeye koyup buzdolabına koyacağım. Bu renk naneden kaynaklanıyor. Naneyi de beklettiğim için uzun süre. Böyle tam bir naneli limonata oluyor. Çünkü nanenin aroması geçmiş oluyor. Bir de zencefili de unutmayın. İçinde zencefil de vardı. Şimdi diğer limonları da içine ekleyeceğim. Ve ondan sonra benimkini süzmeyeceğim. Ben süzmeden seviyorum. Ben şu limonların, e, limonları seviyorum böyle parça parça içinde olmasını da. Eşimin tercihi değil. İki limonu da sıkıp süzüyorum şimdi. Limonların hepsini sıktım. Şimdi süzgeçten geçireceğim. Bu renginin de böyle olmasının sebebi biraz önce de söylemiştim zaten, nane ve zence-, zencefil değil de naneden kaynaklanıyor. Zencefil de bir renk veriyor. Şimdi güzelce süzülecek. Toplamda dokuz tane oldu. dokuz tane limon. Ve limonun, e, hep söylüyorum her tarifte, özellikle keklerde de limon ve portakal kabuğunu kullanıyorsanız mutlaka bio ürün almanız gerekiyor. Yani doğal ilaçlanmamış. Şimdi ben bunu süzdürüyorum. Şimdi limonatalar hazır. Şunları hop diye elimle koyuyorum çünkü başkasına değil kendimiz içeceğiz. Hiç şey. Ve döktüm ya, döktüm valla. <laughs>
Benim sana yetişemedim.
İşte bu.
Evet yetişemedim.
Umarım beğenirsiniz. Mutlaka deneyin. Hepinizin hoşuna gidecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.